Merhabalar arkadaşlar, BEKRİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere flowgoritihmde isim yazdığımızda merhaba isim, mesela merhaba BEKRİ demeyi atıyorum, merhaba Ahmet demeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle flowgoritihmi açacağız. Ardından şuraya tanımlama ve çıktı. Ardından giriş, ardından yeniden çıktı diyeceğiz arkadaşlar. Tanımlama bölümüne burayı tam sayı yapacağız arkadaşlar. İşte string yapacağız. Çünkü bu bir konuşma olacak. Ardından buraya arkadaşlar isim, yani değişkenimizi tanımlayacağız. Ardından buraya arkadaşlar çıktı kısmına ise kesme işaretiyle beraber isim giriniz dedikten sonra şuraya girdi tarafına arkadaşlar tanımlamada tanıttığımız değişkeni gireceğiz. Yani isim. Girdikten sonra arkadaşlar diğer çıktığımıza ise burayı dikkatli dinleyin arkadaşlar. Burası çok önemli. Kesme işaretiyle merhaba, burayı sonra göstereyim. Bağlam, ardından isim. Arkadaşlar şimdi şurada kesme işaretinden sonra boşluk bırakmadım merhabadan sonra. Eğer orada boşluk bırakmazsanız merhaba Ahmet'i veya merhaba Bekri'yi bitişik yazacak. Ama şuraya bir boşluk koyarsanız ayrı yazar. Hadi bakalım. İsim giriniz. BEKRİ. Merhaba BEKRİ. Şu size dediğim yeri yapalım arkadaşlar. Şurayı silersek. İsim giriniz. BEKRİ. Merhaba BEKRİ arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bitişik yazdı. Yani şuradaki merhabadan sonraki kesme işaretine boşluk koyarsak ayrı yazar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.